Mersin'de bir otolastik tamir atölyesine çıkan yangın korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. İçinde bulunan 3 otomobilin alev alev yandığı yangında itfaiye ekipleri yetersiz kalınca polisin toplumsal eylemlerde kullandığı toma ve panzer araçları da devreye girerek alevlerin evlere sıçraması engellendi. Yangın sırasında iş yeri sahibinin kızı ise babasına sarılarak gözyaşlarına boğuldu. Alınan bilgiye göre Merkez Toroslar ilçesi Kurdali Mahallesi Okan Merzeci Bulvarı üzerinde bulunan Ali Akın'a ait otolastikçide henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler iş yerini sardı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etmeye çalıştı. Bu sırada elektrik tellerinin kısa devre yapması sonucu tellerden çıkan kıvılcımlar itfaiye ekiplerine zor anlar yaşattı. Alevler içinde kalan iş yerinde LPG'li bir kamyonetin bulunduğunun öğrenilmesi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ve ambulans gönderildi. Yangının büyüme ihtimaline karşılık çevre sakinlerinin evleri boşaltılırken polis de bölgeye çıkan yolları trafiğe kapattı. İtfaiye ekiplerinin müdahalede yetersiz kalması üzerine polisin toplumsal olaylarda kullandığı toma ve panzerler devreye girerek yangının evlere sıçraması engellendi. Yaklaşık 2 saat süren çalışmalar sonucu yangın kontrol altına alınabilirken yangını haber alıp olay yerine gelen iş yeri sahibi Ali Akın da sinir krizi geçirdi. Akın'ın kızı babasının boynuna sarılarak gözyaşı döktü. Polis iş yeriyle 3 aracın kullanılamaz hale geldiği yangının çıkış nedenini belirlemek için ise çalışma başlattı.
Lütfen. Yangın söndürmeye mi geldiniz, burada kavga etmeye mi geldiniz? Kardeşim ya. Bir şey yok, ne şey yap? Kızım tamam, bir şeyim yok.